Selamünaleyküm dostlar. Yeni bir videoyla karşınızdayım. Evet, yeni videomda provokatör Cevheri Güven ile Sedat Peker'in kapışmasını, kapalı kapılar ardında gizlice anlaşmasını anlatacağım. Kapatılan Nokta Dergisi'nin genel yayın yönetmeni olan ve FETÖ'den firari durumda bulunan Cevheri Güven iddialarına yanıt veren Sedat Peker, dikkat çekici ifadeler kullanarak AK Parti Ankara Milletvekili Mücahit Aslan üzerinden iktidar ile FETÖ arasında gizli görüşmelerin yürütüldüğünü öne sürdü. Suç örgütü lideri Sedat Peker, kapatılan Nokta Dergisi'nin genel yayın yönetmeni olan ve FETÖ'den firari durumda bulunan Cevheri Güven'in kendisinin arkasında bir organizasyon olduğu yönündeki iddiasına Twitter hesabından yaptığı açıklamayla yanıt vermişti. Güven'in kendisiyle ilgili dile getirdiği Hulusi Akar ve Hakan Fidan ile askeri şura öncesi bir anlaşma yaptığı iddiasını yalanlayan Peker, Akar ve Fidan'ı hayatında hiç görmediğini öne sürdü. Peker devam eden tweetlerinde ben Cevheri Güven'den biraz sonra anlatacaklarım için başka bir video bekliyorum diyerek ortaya çarpıcı bir iddia attı. Güven'e acaba kendisi FETÖ'cülere karşı yapılan operasyonların neredeyse durma derecesine gerilemesini nasıl yorumluyor ya da iktidarın içindeki insanların artık FETÖ'cülerle ilgili neredeyse olumsuz hiçbir şey söylememesini nasıl yorumlamaktadır sorularını yönelten Peker, AK Parti'nin kara kutusu olarak tanımladığı Ankara Milletvekili Mücahit Aslan üzerinden iktidar ile FETÖ arasında gizli görüşmelerin yürütüldüğünü ileri sürdü. Son zamanlarda AK Parti iktidarının FETÖ'ye yönelik kötü söylemde bulunulmadığını ifade eden Peker, Pelikancılar ile FETÖ'cüler arasında da Hulusi Akar ve Hakan Fidan üzerinden üretilen söylemlerle bir dil birliği olduğuna işaret etti. Peker öte yandan AKP'li Metin Külünk ile telefon görüşmesi yaptığını ve Külünk'ün kendisinden Serhat Albayrak ile Pelikan'ı birbirinden ayırmasını rica ettiğini öne sürdü. Sedat Peker'in bu açıklamalarına karşın Cevheri Güven de bir video paylaştı. Videoda Sedat Peker'in beklediği video. Hashtagleri de Sedat Peker, Cevheri Güven, anlaşma. Evet, sır burada yatıyor. Anlaşma. Bunlar danışıklı dövüş. Danışıklı dövüş niye diyeceğim? Cevheri Güven çok büyük bir provokatördür. Gerçekten de Sedat Peker'in dediği gibi zeki bir adamdır. Ama zekasını ülkeyi bölme konusunda kullanıyor. Erdoğan'a o kadar düşman ki her videoda Erdoğan'ı böyle hakaret etmek için can atıyor. Bir şey olsa da Erdoğan aleyhinde konuşsam. Erdoğan'ı böyle itibarsızlaştırmaya, Erdoğan'ı böyle zayıf göstermeye, sanki hastalıktan ölüyormuş gibi böyle göstermeye çalışıyor.
Muhakeme gücünün olmadığını söylüyor. Yani burada biliyor kendisini izleyen büyük bir kitle var. Birkaç doğruyu söylüyor. O birkaç doğruyla bu Yaşar Nuri Öztürk'ün de taktiğiydi. Birkaç doğru söyler. O doğrulardan sonra da insanlara aşılamak istediği yanlışları, provokasyon amaçlı bütün bilgileri aşılar ve algı oluşturur. Çünkü görevi budur. Zaten böyle görevler için böyle zeki adamlar kullanılır. Şunu diyor mesela bugünkü videosunda, Sedat Peker'in arkasında Türkiye derin devleti var diyor. Bakın Cevheri Güven öyle bir koldan saldırıyor ki bir kere yani zeki, tamam zekisin de bu milleti gerizekalı mı sanıyorsun sen? Ya bu millet salak mı? Sedat Peker'in arkasında derin devlet varsa Sedat Peker'in Dubai'de ne işi var? CIA ve Mossad tarafından korunulan Dubai'de, Birleşik Arap Emirlikleri'nde ne işi var? Niye orada konuşuyor? Derin devletin desteklediği ve hatta derin devlet diyor. Şimdi Cevheri Güven öyle bir oyun oynuyor ki diyor ki Sedat Peker için provokatör. Yani Sedat Peker'e yükleniyormuş gibi yapıyor. Her kesimi oynuyor. Aynı Sedat Peker gibi. Sedat Peker de her kesimi oynuyor. Nasıl? HDP'lileri oynuyor. İşte ülkücüleri oynuyor. Türklere, ondan sonra Kürtlere, Alevilere, herkese oynuyor. Nereden girerse. Çünkü kapsamlı bir saldırı var ülkemize. Ve ana hedef Erdoğan. Erdoğan'ı sanki Erdoğan sonrası başlamış gibi bir algı oluşturuyorlar. Erdoğan'ın bittiğini anlatmaya çalışıyor. Özellikle Cevheri Güven. Yani alenen düşmanlığını ilan etmiyor. Alenen bir hedef sadece Erdoğan'ı belirlemiş. Onun akabinde o hedefe gidebilmek için öyle oyunlar, öyle yollara başvuruyor ki hani akılları bulandırıyor. Mesela diyor ki Sedat Peker'le Hakan Fidan, Hulusi Akar görüştüler ve o masada Erdoğan yoktu. Bugün de diyor ki ben öyle demedim ki diyor. Yani diyor onun arkasındaki derin devlet diyor görüştü. Onun arkasındaki derin devlet. Normalde bir anlaşma olduğu nereden belli? Sedat Peker sinirli adamdır. Normalde ağzını bozar. Bak ağzını bozmadı Cevheri Güven'e karşı. Yani bir anlaşma var aralarında. Anlaşma şu şekil. Sedat Peker bir yerden gidiyor. Cevheri Güven bir yerden geliyor. Hedef aynı yer ama şekilden şekile giriyorlar. Konudan konuya atlıyorlar. Herkesi itibarsızlaştırmaya çalışıyorlar. Cevheri Güven Erdoğan devrinin sürekli bittiğini anlatmaya çalışıyor. İnsanlara bunu aşılamaya çalışıyor. Erdoğan'ın akli dengesinin olmadığını anlatmaya çalıştı bugün. 15 Temmuz mevzusuna gitti. 15 Temmuz mevzusunu kendisi FETÖ'cü olduğu için tamamen FETÖ'ye kalmaması için şöyle bir strateji izledi. Diyor ki Erdoğan'a diyor suikast düzenleyen tim diyor. Bu tim diyor FETÖ göndermedi diyor.
Yani işi nereye yıkmak istiyor biliyor musunuz? Hulusi Akar'a yıkmak istiyor. Darbenin başında Hulusi Akar var diyor dolaylı yoldan. Ayrıca Sedat Peker'in dediği FETÖ'yle hükümet görüşüyor. Anlaşmaya çalışıyor. Bunun için de dedi ki FETÖ'yle FETÖ'nün verebileceği hiçbir şey yok dedi. Yani bürokraside orada burada her yerde bitmiş. Ama diyor diğer işte Hulusi Akar olsun, Hakan Fidan olsun bunların vereceği çok şey var. Anlaşmalar bu yönde. Bunda Cevheri Güven diyor. Şimdi dostlar, Sedat Peker şöyle bir strateji. O da çok zeki bir adam. Nereden anlıyorsunuz? Hani dedik ya FETÖ'nün daha önce verdiği bilgileri Sedat Peker şu anda veriyor. Bu sefer Sedat Peker FETÖ'cülerden, CIA ve Mossad'dan bilgi almadığını kanıtlayabilmek için FETÖ'ye saldırıyor. İşte hükümetin FETÖ'yle anlaşma yaptığını, kapalı kapılar ardında anlaşma yaptığını insanlara aşılayarak kendisinin FETÖ'cü olmadığını, hükümetin FETÖ'yle bağlantılı olduğunu ve şu an görüşmeler sağladığını insanların kafasına aşılamaya çalışıyor. Şimdi dostlar bir matematik sorusu gibi bunların. Ülke karıştırılmak isteniyor. Çünkü Sedat Peker yine diyor sakın diyor dışarıya çıkmayın. Yani hani istemem yan cebime koyun hesabı var ya, sürekli bir şeyi söylersiniz. Hatırlarsanız 15 Temmuz'da ne demişlerdi sürekli? 15 Temmuz olmadan önce yurtta sulh, cihanda sulh. Nereye çıksalar o kişiler, darbeciler sürekli bunu telaffuz ediyorlardı. Yani sanki yurtta sulhu, cihanda sulhu istiyorlarmış gibi. Mesela Peker de daha büyük provokasyonlar olacağını söylüyor. Zaten kendisi de provokasyonun bir parçası. Cevheri Güven de provokasyonun bir parçası. Bunlar aynı yola hizmet ediyorlar. Arada bir birbirlerine böyle hani şey olur ya, sanatçılar gündemde kalabilmek için birbirleriyle çatışırlar. Bunlar iki de öyle. Yoksa ikisinin de hedefi hükümeti düşürmek. Cevheri Güven'e de söylüyoruz. Sedat Peker'e de söylüyoruz. Evet Cevheri Güven bugün diyor ki Erdoğan diyor normal yolla gitmeli. Çünkü normal yolla gitmeli ki diyor, seçimle gitmeli ki diyor. Sonradan diyor hesap sorulsun. Ama diyor seçimle gitmezse, yani onun da mesajını veriyor. Yani provokasyona bakın iyice. Eğer diyor seçimle gitmezse diyor hiçbirinin hesabı sorulmaz diyor. Şimdi bu millet 2023'te Allah'ın izniyle en güzel cevabı verecektir bunlara. Ama bunların oyunlarına karşı uyanık olmalıyız. Yani dedim ya, matematik sorusu gibi cevabını çözmek için iyice düşünmek, iyice araştırmak, iyice beklemek gerekiyor. Şimdi Cevheri Güven ne yapıyor? Hakan Fidan Hulusi Akar'a saldırıyor. Yani nasıl saldırıyor? Onların Sedat Peker'le anlaşma yaptığını anlatarak Erdoğan'ın etrafında hiç sağlam adam bırakmamaya çalışıyor. Yani Erdoğan'a en sadık olan isimlerle Erdoğan arasını açmak ve bu milleti onlara karşı düşman ettirmek için ikisi de elinden geleni yapıyor. Çok kapsamlı bir saldırı altındayız dostlar, ülke olarak. 2023 öncesi bütün kozlarını kullanıyorlar. Özellikle Cevheri Güven gibi etki ajanlarına karşı çok dikkatli olmalıyız. Bunlar çok yumuşak konuşur, sakin sakin, psikolojiyi iyi bilirler, insanları nasıl kandırırlar, provokasyon nasıl yapılır, algı nasıl yapılır, iftira nasıl atılır, insanlar nasıl kışkırtılır, sokağa nasıl döktürülür iyi bilirler. Hepsi eğitimli insanlar. O yüzden bizler bunlara karşı, bu tehlikeli insanlara karşı çok uyanık olmalıyız. Her videomda söylediğim gibi sosyal medya çok önemli. Sosyal medyada bunlara karşı bizlerin gerçek bilgileri, doğru bilgileri, paylaşımları yapmamız gerekiyor. Yoksa bu meydan bunlara kalır ve ne yazık ki insanlar bunlara kanıyor, bunları izliyor, bunları dinliyor. Evet dostlar, videoyu izledikten sonra lütfen paylaşalım, beğenelim, yorum yapalım. Hepinize